Nizip Ticaret Odası'ndan Almanya BAU 2015 Yapı Mimari ve İnşaat Fuarı'na ziyaret. Nizip Ticaret Odası 60 kişilik heyet ile Messe Münih'te düzenlenen BAU 2015 Yapı Mimari ve İnşaat Fuarı'nı ziyaret etti. Nizip Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Özyurt, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Mahmut Polat, Meclis Üyeleri Mehmet Yiğit, Necip Öztürk, Hüseyin Yaprak, Coşkun Güzel ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcısı Latif Karadağ'ın da bulunduğu 60 kişilik heyet BAU 2015 Yapı Mimari ve İnşaat Fuarı'nı ziyaret etti. 180 bin metrekarelik alanda mimarlık, yapı ve inşaat için yeni materyal ve sistemler sergilenen BAU 2015 fuarına bu yıl 42 ülkeden uluslararası firma, Türkiye'den ise 42 firmanın iştirak ettiği fuara yaklaşık 235 bin uluslararası ziyaretçi akın etti. Nizip Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Özyurt, Münih'teki fuarın dünyanın en önemli fuarlarından biri olduğuna dikkatleri çekti. Özyurt konuşmasında BAU 2015 Yapı Fuarı hem Türkiye ile Bavyera eyaleti arasındaki ticari ilişkilerin gelişmesi yönünden hem de bu firmalarımızın kendilerini bu sektörde tanıtmaları ve müşterileriyle buluşmaları açısından oldukça faydalı. İnşaat ve işçilik işletmelerinin BAU'nun ana ziyaretçi kitlesini oluştursa da fuar sadece mimari sistemler, dizayn, planlama, inşaat ve bina yönetimi konularında mimarları ve yapı mühendislerini değil, dünya çapında da proje üreticilerini ve uygulamacılarını da bir araya getirdiği için sektör açısından ayrı bir önem taşıyor. Yapı ve inşaat sektörünün tüm taraflarını bir araya getiren BAU fuarı, Türk firmalarının da kendilerini ve ürünlerini küresel yapı sektörüne tanıtması açısından önemli bir platform oluşturuyor. Yeni hedef pazarlar açısından bakıldığında da önemli bir etkinlik olan BAU firması yeni ihracat kapıları açılmasına da olanak sağlıyor dedi.
No problem.
Wichtig ist, wenn ihr die Kugel voll habt.
Nein, von euch aus meine ich.